Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Tunus'tayız. Bu Kuzey Afrika'nın kullandığı takkeyi de başımıza tac ettik. Çünkü Tunus için bundan sonra inşallah daha farklı şeyler söyleyeceğiz. Ve biz şu anda Zeytuniye Camii'ndeyiz. Camiül Kebir'de, yani buranın ulu camisinde cuma namazını kıldıktan sonra istedik ki buradan size bir selam verelim ve bu güzel toprakların biraz olsun mesajlarından bahsetmiş olalım. Şimdi kıymetli kardeşlerim, özellikle Tunus'u başımıza tac etmemizin sebebi şu zorlu süreçte Gazze ile alakalı Global Sumud filosunun çıkışıyla alakalı, biliyorsunuz 4 devletten şu anda çıkış yapılacak. İspanya'dan, İtalya'dan ve Yunanistan'dan, 4. devlet de burası, yani Tunus'tan. Halkı Müslüman olan ülkeler içerisinde bu süreçte Tunus'un bu şerefli adımı atması çok manidar. Yani dua edin, birkaç günümüz kaldı buradan çıkış, son anda bir sorun, sıkıntı yaşanmasın ve bu topraklardan bu filo hareket etmiş olsun. Eğer Tunus başta yaptığı gibi gerçekten bunun altında durabilirse, bunun arkasında durabilirse ve filo buradan hareket ederse bu şerefli amellerinden dolayı bütün Müslümanların başının tacı olacak. Yani gerçekten hayırla yad edeceğimiz bir güzel işin altında imzaları olacak. Allah bu uğurda onları işte bu hayrı devam ettirmeleri konusunda istikamet üzere kılsın. Bizi de bir an önce inşallah Gazze için yelken açarak o topraklara doğru gidişimize inşallah imkan vermiş olsun. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kuzey Afrika sahabe ile tanışan topraklar, yani buranın iman tohumlarını sahabe kiram efendilerimiz ekiyor. Bilmiyoruz imkan olacak mı, yani buraya biraz uzak ama Kayveran'a bir gitme niyetimiz var artık programımıza göre. Eğer gidebilirsek orada Ukbe İbni Nafi Camisi'nde o toprakları imanla şereflendiren o büyük sahabinin, o büyük komutanın yanı başında biraz o süreci anlatmış oluruz. Ama İslam bu topraklara sahabe-i kiram efendilerimizin eliyle geldikten sonra Tunus'a da çok yakın bir zamanda ulaşıyor ve Tunus'a İslam geldiğinde Müslümanlar biliyorsunuz şehir mantığı öyledir. Şehrin tam merkezine bir cami yerleştirerek toplumun kalbi olan camiyi bir şekliyle farklı bir biçimde o toplumun ihyası için, inşası için de vesile olarak kullanırlar. Burası da sahabenin bu topraklara iman tohumlarını getirdiği günlerden yani birkaç işte 10 yıl sonra, mesela diyelim ki bir 40-50 yıl sonra Bu topraklara da imanı ulaştırmış oluyorlar ve bugün içinde bulunduğumuz Zeytuniye Camisi ta o günün bir mirası. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar önemli bir miras. Tunus'ta ezan-ı Muhammedi'nin ilk işte böyle semaya yelken açtığı, semaya çağrısını ulaştırdığı bir yer ve buralardan İslam bu topraklara daha farklı bir biçimde yayılmış oluyor. Emevi valisi Hassan bin Numan Hicri 80 miladi 699'da bu cami ilk olarak burada inşa ediyor. Caminin adı Zeytuniye Camisi. Burada bulunan zeytin ağaçlardan dolayı, hatta buranın bir tepe olduğunu ve tepede bir miktar zeytin ağacı olduğu için buraya o ismin verildiği söyleniyor. Ama çok erken bir vakitte, yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatının üzerinden daha 70 yıl geçmeden ta Kuzey Afrika'nın ortasına, Tunus'a imanın mührünü basan o büyük insanlar buraya da böyle güzel bir cami inşa ediyorlar. O zamanlar biraz daha küçük ve basit bir şekilde yapılan cami, Kayvaran valisi Ziyadetullah İbni Ağlab'in 817-838 yılları arasında yaptığı o inşa faaliyetlerinden sonra bu halini almış oluyor. Yani şu anda gördüğümüz bu cami ve bulunduğumuz bu ortam ta 817-838 yılları arasına gidiyor tarihi. Mihrabıyla, minberiyle, kapılarıyla, bu içerisindeki bütün tezyinatıyla hep böyle tarihi bir hali yansıtıyor. Arkamızdaki minare bu coğrafyaların minaresi, biliyorsunuz Kuzey Afrika'daki minare sistemindeki mimari genelde bu haldedir. Bu 19. yüzyılda yapılan bir minare ama o yıllara ait bir havayı yansıtmış oluyor. Şimdi bu cami, yani Zeytuniye Camisi yapıldıktan sonra, inşa edildikten sonra İslam'ın zaten temel anlamda mesajları da öyledir. Sadece cami bir ibadethane değil, en önemli haliyle bir ilim merkezi oluyor. Ve o günden sonra inanılmaz derecede burada ilim noktasında bir canlılık oluşuyor ve öyle bir canlılık oluşuyor ki inanılmaz düzeyde burada alimler yetişiyor. Burada biliyorsunuz Maliki mezhebi biraz daha yaygın. İmam Malik'in talebeleri o ilk dönemde buraya geliyorlar. Maliki mezhebini, özellikle İmam Malik'in o eşsiz kitabı olan Muvatta'nın okumaları burada yapılıyor. Hadis meclisleri kuruluyor, hadis çalışmaları yapılıyor ve o günden bugüne kadar ilim noktasındaki o canlılık hiç sona ermiyor. Özel bir şey daha var. Mesela İslam'ın böyle ilk dönemdeki üniversiteleri sayılırken Zeytuniye Üniversitesi olarak sayılıyor. Yani cami, mescit ama ilim noktasında öyle bir noktada ki işte kütüphaneler kuruluyor burada. 200 bin cilde yakın kitaplardan bahsediliyor. Onu o kütüphanelerde buralar böyle bir şey oluyor. Kurtuba ile, Bağdat'la, Medine ile Kahire ile işte hiç bir farkı olmadan bu topraklarda da ilmi anlamda bir hareketlilik oluşuyor. Bazı alimlerin isimlerini saymak istiyorum. Bir bereket olsun, bu güzel mescitte şahit olsun ki o isimler bu mescidin alimleri ve buralarda ders okumuşlar, ders okutmuşlar. Onun için bir bereket olsun diye bu isimleri size bir zikretmek istiyorum. Halid İbni Ebu Umran, Abdülmelik İbni Ebu Kerime, Ebu Kureyb Abdurrahman, Ali İbni Zeyd ve hepinizin çok iyi tanıdığı bir isim İbni Haldun. İbni Haldun bu topraklardan biliyorsunuz. Tunus doğumlu ve bu Zeytuniye Camisi'nde ilk tedrisatını yapıyor. Bu avluda dolaşıp bu avlunun içerisinde ders okuduğuna dair biz bazı hatıralarını okuyoruz biliyorsunuz İbni Haldun'un. İbni Arafe, Şazeli tarikatının kurucusu olan Ebul Hasan Eş-Şazeli ve hepinizin çok iyi tanıdığı ki bu kardeşinizin de çokça istifade ettiği İbni Aşur müfessirimiz, son dönem bir müfessirlerimizden biri olan Muhammed İbni Tahir İbni Aşur, o da yine bu topraklardan. Ezher Şeyhi Muhammed Hıdır Hüseyin de yine bu topraklardan. Dolayısıyla daha nice nice isimlerini anmadığımız alimlerin izlerinin olduğu bir yerdeyiz şu anda. Böyle bir yerde, bir ilim meclisinin olduğu bir yerde çok farklı da bir hareketler var böyle. Cuma'nın o bereketiyle inanılmaz derecede bir coşku var. Rabbimize hamd ediyoruz bize böyle bir güzel ortamda bir cuma namazı kıldırdığı için, böyle bir şeyi nasip ettiği için. Tabi nasibine vesile olan Gazze'dir. Gazze'lilerin bereketi inşallah bundan sonra çok farklı boyutlarda devam edecek. Umuyoruz ki inşallah bu güzel toprakların da o bereketiyle Gazze'ye de bereket ulaşsın, o topraklar da gülsün, en yakın zamanda oradaki sıkıntılar da sona ermiş olsun. Bu güzel topraklardan hepinize selamlar, dualar, muhabbetler gönderiyoruz. Rabbim inşallah bütün İslam beldelerinin tek olduğu, bir olduğu ve gerçekten imanın, İslam'ın, Kur'an'ın ahkamının hakim olduğu günleri de görmeyi Mevla bizlere nasip eder diye dua ediyoruz. Hepinizden dua bekliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.